Iryna Zarutska, Ukrayna'da doğmuş, hayatı savaşın gölgesinde kalınca yeni umutlarla Amerika'ya göçmüş yirmi üç yaşında hayalleri olan genç bir kadın. Geçimini sağlamak için çalıştığı pizzacıdan çıkıp evine dönerken daha önce hiç karşılaşmadığı birisi tarafından metroda vahşice öldürüldü. yirmi iki Ağustos iki bin yirmi beşte Kuzey Carolina'da gerçekleşen olayda Iryna her zamanki gibi işinden çıkmış ve evine dönmek için metroya binmişti. Hemen arkasında oturan adam Irina'yı önce birkaç dakika izlemiş ve ardından da cebinden çıkardığı bıçağı kadının boğazına üç defa saplamıştı. Aynı vagonda bulunan insanların hiçbir tepki vermemesi, Iryna yerde yatarken yardıma koşmaları gereken yerde beklemelerini izlemek, insanlığa olan inancımızı yeniden sorgulamamıza neden oldu. Cinayetin faili polis ekiplerince olay yerinde tutuklandı. Fail otuz dört yaşındaki DeCarlos Brown Junior on dört ayrı suç kaydı bulunan, ne yazık ki benzerlerini ülkemizde de rastlayacağımız türden bir suç makinesi. Farklı ülkeler, aynı senaryo. Şiddet, silahlı soygun, adam yaralama gibi birçok suça karışmış ama serbest gezebilen birisi en sonunda hiçbir suçu olmayan birinin canını almıştı işte. Faile önce birinci derece cinayet suçlamasıyla dava açıldı ama bununla kalmadı. A B D Adalet Bakanlığı devreye girerek fail hakkında federal düzeyde dava açtı. Suçlamalar toplu taşıma sistemine yönelik ölümcül saldırı başlığı altında toplandı. Bu da önümüzdeki süreçte failin idamının bile söz konusu olabilmesinin önünü açıyor. Irina'nın hikayesi bize hem bireysel trajedilerin acısını hem de adalet ve güvenlik sistemlerinin eksikliklerini hatırlatıyor. Bu olay yalnızca Amerika'nın değil hepimizin üzerinde düşünmesi gereken bir gerçeklik. Suçun önlenmesi, canların korunması ve masum hayatların heba olmaması için daha güçlü adımlar atmak zorundayız.